Selam.
Merhaba.
Biz neler aldık?
Aksesuar.
Motorumuza.
Hem kasklara hem motora.
Evet, ne aldık? Bakalım.
Alalım. Bakalım.
Bu nedir?
O bir ses sistemi ve alarm sistemi bütünleşik bir yapıya sahip. Bu Bluetooth'lu MP3 player'da özelliği var. Kart takıyorsun şuradan bir yerden. Evet, şurada. Uzaktan kumandaları var. Bir alarm cihazı artı ses sistemi. Ha, motorda çok sese ihtiyacımız var mı? Ama <laughs>
Var. <laughs> Çok değil ama hafif bir müzik olsa.
artı bir de navigasyonu da buna şey yapınca sağa sola dönüp hikayesini buradan da verebilir. Ayrıca oradan da alacağız herhalde.
Minik bir torba. Dünyanın en küçük torbası galiba.
Herhalde yani şirin bir şey.
<laughs> Bir sağ, bir sol.
Evet, bağlantı aparatı da başka şey yok.
Evet, diğer kutumuz. Bu nedir?
Intercom yani iki kask arası haberleşmesi.
Evet. Şu şekilde.
Biraz daha geriye. Evet.
Kaskımın tipini bozacak ama yapacak bir şey yok.
Şimdi şöyle yapmışlar.
<laughs>
Bak onun için de eğer yapıştırmayla sabitlemek için yapmışlar bir tane. Yapıştırmadan klipsli söktak yapmışlar. Hangisini
Biz bunu kullanacağız. Montajlayalım mı?
bir deneyeceğiz bakalım.
Tamam. Montajlayalım o zaman.
Tamam.